Tamam bebeğim. Abi bana kayıt yapıyorum diye kızdı ya. Cimmi cimmi cimmi. Günaydın. MotoRumuz kanalının yeni bölümünden herkese merhabalar. Bugün sizleri okuluma getirdim. Eski okuluma. Kauno Collegia. on altı numaralı troleybüsler geliyor buraya. Hafiften yağmur da atıyor ya. Benim okulum şurası işte. İçeride hala öğrenciler dersteler diye görüyorum. Az önce otobüste beyefendi bana kızdı. Burası public place dedi. İzinsiz video kaydı yapamazsın, iznin var mı falan dedi. Dedim seni çekmiyorum, dışarıyı çekiyorum. Yine de diyor yapamazsın diyor. Bak öğrenciler derste. on bir sene önce ben de bu arkamdaki dersliklerde <laughs> ders alıyordum işte. Güzel, buraları görmeye geldim sırf. Öğlen gibi şimdi Vilnius'a geçip oradan da bugün Türkiye'ye yolculuğum başlayacak. Türkiye'ye gideceğim yani, tekrar dönüp dolaşıp gideceğimiz yer orası ya. Şimdi sizi yurda götürüyorum. Bakın burası okul. Şurası Sarı Bina yurt. Çok yakındı. Şu yoldan devam ediyorsunuz. Taikos Prospektas yüz yirmi bir adresi böyleydi. Yıllardır unutmuyorum. Şimdi yurdun içine tabii beni sokmazlar artık. Ama size kaldığım odayı da göstereceğim. Buralar böyle kar yağınca acayip kar yapıyor ya. Kar tutuyor bayağı. Yollar falan bembeyaz oluyordu.
Birazcık değişik hissediyorum kendimi. Tabii zor. Dün akşam o, her zaman gittiğim bara gittim de. Şöyle bir baktım. Çok gençler var böyle dans ediyorlar falan filan. Dedim ki ya ben buraya ait değilim ya. Hadi dedim gidelim. Aşkın abiyle beraberdik. Aşkın abi hadi, hadi otele gidelim dedim ya. Ben buraya ait değilim. Oğlum sen öyle diyorsan ben ne yapayım diyor. Şimdi şu en baştaki aşağıdaki oda benim odamdı. Şu üçüncü yerde de benim kız arkadaşım vardı. O üç artı bir gibiydi. Onun odası şurasıydı. İşte şurası mutfak kısmıydı. Biz ortak mutfak kullanırdık falan filan. Bizim odayı çamaşırhane mi yapmışlar ya? Ha. Giriş burası. Şuradan kartınızı okutuyorsunuz falan. Ne diyor? Bendrabutis number one. Güzel. Yurdumuz burası. Hatta oradan şurada şeyler vardı hatırlıyorum. Kar vardı. Yere böyle ismimi yazmıştım. Şimdi onu hatırladım. Çok güzel ya. Biraz duygu dolu. Duygu derken <laughs> Cansu'nun arkadaşı olan Duygu'dan bahsetmiyorum tabii ki. Ya duygu selindeyim şu anda, çok güzel. Şöyle göstereyim. Şuradan yürüyorsunuz. Şunun arka tarafında Kebabai diye bir yer vardı. Şunun fotoğrafını çekip arkadaşıma atacağım. Hatta video çekeceğim. Elitcan. Taikos Prospektas one two one. Bendrabutis number one abi. Bak şu bizim odayı görüyorsun. Çamaşırhane gibi yapmışlar onu anladığım. İki yan oda, iki yan pencere işte şeydi, e, Özgelerin mutfağıydı. Bir yan penceresi de Özge'nin odasıydı. Şimdi Kebabai'ye doğru gidiyorum. Bakın şurası Kebabai'ydi önceden. E, hala aynı. <laughs> Çok güzel ya. Abi çok iyi ya. Dur şunu da fotoğrafını çekelim. Hatta videoya eskiden çektiğim ve şimdi çektiğim fotoğrafları koyacağım. Tabii bak Express Market'te duruyor yerinde. Güzel.
Çok iyi ya. Ondan sonra devam. Şimdi Urmas'a doğru gidiyorum. Karşıda Urmas vardı. Bak şu Lietuvos Banko Bankomatas. Hoppa. Yayalara yol veriyorlar ama ben her zaman... Ne oldu lan? Heh. Şuradan değişik sesler geldi. Yayalara yol veriyorlar evet ama ben her zaman yaya geçidinde böyle koşarak geçiyorum. Niye bilmiyorum. Koca koca arabalar duruyor diye. Yani o yıllara dair hatırladığım en güzel şeylerden biri gece saat ikisinde üçünde koskoca tır. Sadece ben varım, sadece tır var. Dururdu. Bak yine tır geliyor. Atlamayacaktım yola. Abi dur. Niye beni korkutuyorsun? Şuradan Urmas'a inelim. Yurt tarafı, karşı taraf. Burası şehrin birazcık dışı bu arada. Hani havalimanı şu tarafa gidiyorsunuz, çevre yolu. Şu tarafta da havalimanı var Kaunas'ın. Keşke yani Türk Hava Yolları'nın direkt uçuşu olsa da oradan gitsek gelsek. İşte buradan Vilnius'a gidiyorsun, oradan geliyorsun falan, bayağı zaman geçiyor. Güzel ya. Güzel bir Avrupa şehri işte. Buradan Urmas'a gideceğim. Orayı gezeceğim birazcık. Ondan sonra orada bir kahvedir. Burası pazar yeri gibi bir yer. Böyle kıyafet mıyafet de var. Ufak tefek kahve mavi alabileceğiniz böyle tatlıcı gibi dükkanlar da oluyor. Şöyle kendimi çekmektense buraları çekmek daha iyi diye düşünüyorum ben. Niye kendimi çekeyim ki? Bir şey de konuşmuyorum zaten. Şu anda konuşmadan çok... Benim Litvanya biraz olaylı geçmişti arkadaşlar. Tabii size anlatabileceğim olaylar değil ama bir gün eğer birebir karşılaşırsak ya da böyle daha önceki videolarımın birinde bahsetmiştim. Böyle bir üyelik açmayı düşünüyorum. Gerçi motosiklet kanalında da kendi hayatımı anlatıp neyin üyeliğini açacağım da. Böyle daha özel bir şey yani. Böyle bedavaya ulaşılan şeyler olmaması lazım. Çok anım var çünkü benim. Hani public alanda anlatamayacağım şeyler var. Parası önemli değil zaten. Herkes ulaşamasın diye özel üyelik diye söylüyorum. Yoksa oradan gelecek iki liranın üç liranın hesabını yaptığımdan değil. Zaten ulaşılabilir miktarlar olur yani. Şöyle insanları çekmeyeyim de sonra demesinler burası public place niye kayıt yapıyorsun diye.
Tabii ben burada okurken Litas diye bir para birimi vardı. Şimdi Euro'ya geçmiş burası da. Buralar falan bir şey söyleyeyim mi? Gelişmiş biraz daha ya sanki. Bizim zamanımızda bu kadar araba yoktu mesela. Yeni yerler yapılmış bir sürü. Bakın böyle hem çeyizlik malzemeler var hem giyim malzemeleri var. Elektronik var. Şurada mesela kahve, buranın sonunda mıydı? Bir kahve dükkanı vardı. Hala var mı acaba? Oğlum neleri hatırlıyorum ya ben de. Dün akşam, neyse beni görmeyin. Dün akşam Akropolis diye bir alışveriş merkezi vardı. Oraya gitmiştik. Neyse buz pateni vardı. Yukarıda olduğunu hatırlıyorum ama tam bulamadım yerini de falan tabii. Sonra bizim Elifcan'ı aradım. Abi dedim neredeydi bu? Sen dedim hatırlarsın böyle şeyleri. Fil hafızası var adamın. Ya dedi sinemanın karşısındaydı dedi. Bir baktım karşımda sinema var. Yani ben aslında buz pateninin olduğu yerde duruyormuşum zaten. Hatırlamışım oranın olduğunu. Bir şekilde seni ayakların oraya götürüyor yani. Dedi yukarıdaydı, sinemanın karşısındaydı. Lan dedim sinemayı nasıl hatırlıyorsun? Buz pateninden çıkıp sinemanın afişlerine bakardım diyor. <laughs> Neyse sonra orada bir kahveciye sordum kızlara, dedim burada buz pateni var mı? Yok dedi. Dedim ben öğrenciydim burada on yıl önce dedim, hani on bir yıl önce aslında ama ha, burası bak kahveciydi. Kapanmış. Dedim ben öğrenciydim burada da buz patenine gelirdik biz burada dedim. Evet dedi, tam burası dedi buz pateniydi zaten dedi. Artık dedi hep yemek kortu oldu buralar falan dedi. Ha dedim ne güzel. Sonra Elifcan'ı aradım. Dedim oğlum burası yemek kortu olmuş. Ama bir sonraki geldiğimizde o bir, bir buçuk sene içinde yeşil pasaport olacak onun. Beraber başka buz, paten, buz patenine gideriz. Çünkü şey var, e, baktım oraya böyle dört kilometre mesafede, yani gideriz otobüse atlar. Buz pateni var tabii ki, burada buz pateni seviyorlar. Biz de dün basket maçına gittik. on beş Kasım'da Zalgiris'le Fenerbahçe oynuyor. Yani boş değilim o gün ama nöbetim var daha doğrusu o gün. Nöbetin boş çıkacağı da bir gün önceden belli olur. Bilmiyorum, gelebilirim belki. Fenerbahçe'nin malzemecisiyle Erkan abiyle bayağı muhabbet ettik. Şey yaptı. Atkı falan hediye etti bana. Al dedi. Böyle güzel şeyler yaşadık yani. Abi Urumas birazcık değişmiş ya. Ben daha fazla o tarafa gitmeyeceğim. Şimdi karşıda bir de Maxima vardı. Maxima'ya da gideyim. Orayı da gezeyim. Orada bir şeyler alayım. Ondan sonra otele geçeyim. Çantamı alayım, toplayayım artık. Toplama vakti geldi. Yurda girmeyi denesem mi acaba? Beni alırlar mı yurda? Ama işte oradaki Babruşka mı diyorduk biz onlara ya? İşte ablalar var, teyzeler var yani. Nöbet tutuyorlar gibi. Yurdun iş, işlerine şey yapıyorlar. İşte çamaşırları yıkanmasını düzenliyorlar falan. Onlar beni almaz. Hem nöbet tutuyorlar orada. Hem de mesela çamaşır makinesini diyorsun ki ben yarın iki ile üç arasında çamaşır makinesini kullanacağım diyorsun. Rezerve ediyorsun. Sonra çamaşır odasında onları kurutuyorsun falan. Buradan bir cüzdan almıştım ben ya. Hala o cüzdan duruyor. Drone satılıyor ya. Elektrikli arabalar var artık. Yoktu böyle şeyler. Neyse kapatayım burada. Yeni bir şey olunca açacağım tekrar. Şurada kafein diye bir yer var ama kahve üç euro ya. Bak buraya da şarj istasyonları yapmışlar. Eskiye <laughs> dair olmayan ama şimdi olan. Tabii teknoloji ilerledikçe bir şekilde ülkelerde gelişiyor. Yani gelirken de söylemiştim, hiçbir şey eskisi gibi değil olmayacaktır illaki ama sonuçta ben buraların şimdiki halini görmek için geldim. Zaten hiçbir arkadaşım da yok şu anda yanımda. Ve o yıllardan hayatımda kalan tek bir arkadaşım var yani. Bir tek onunla konuşuyoruz, şey buluşuyoruz, hala yakından görüşüyoruz. Elif Can'la. Onunla da üniversitenin ilk gününde tanıştık abi. Bir daha da bırakmadık birbirimizi yani. Yıllardır, iki bin on yılından beri iki bin yirmi dörde geldik değil mi bize? yirmi beşe doğru gidiyoruz. on dört yıldır. Bak bu bisiklet yolları falan yoktu burada. O kaldırım genişti sadece. Onu çok iyi hatırlıyorum. Geniş bir kaldırım vardı. Urmas karşı tarafta. Yurt arkamızda kaldı. Şimdi şurada bir poliklinik vardı. Ondan sonra da Maxima diye bir market var. Ya ben gitmeden önce bir sürü video çekmiştim burada. O videoların hepsi aslında kanalda yüklü de. Kapalı tabii. Ben kendim için hani yedeklemek için oraya yükledim. Kapalı videolar. O videolardan parçalar kesip koyabilirim diye düşünüyorum. Bilmiyorum hani olur mu olmaz mı? Bu kaldırım genişti. Hatta bir yeri şöyle çimen mimen de evet. Hala öyle. Şimdi kaldırımın bir kısmını bisikletlere bölmüşler. Medicanos Pagalba diye bir yer. Mesela bu burası çamurlu bir yol. Ama çamur ayağınıza yapışmıyor, öyle bir çamur. Güzel değil mi? Bak şuradan yürüyeceğim. Urmas'a, şey Urmas diyorum, Maxima'ya kaç defa gider gelirdik. Alışveriş yaptığımız yer orasıydı işte. Bir de yurda yakın olan market var. Express Market. Oradan yapardık. Bu yolun sonunda ileride solda McDonald's vardı. Orada bazen yemeğe giderdik. yirmi dört saat açıktı orası. Hep bunlar hatırladığım şeyler tabii. Mesela şu karşıdaki yol, ben o yola hiç girmedim. Yine girmeyeceğim. <laughs> Orası öyle kalsın ya. Haritada açılmayan bir yer olsun. Bak bu şuralarda ge- gezdiğimi hatırlıyorum ya. Allah'ım ne kadar değişik duygular ya.
Neyse şimdi Maxima'nın içinde çekim yaptırmazlar bana. Silelim kamerayı. Public place diye bana çekim yaptırmayacaklar. Şöyle insanların olduğu yerden kaçarak gidiyorum ya. Bir şey söyleyecekler diye. Söylensinler istemiyorum. Ya rahatsız olmasınlar tabii ki. Söylensinler. Çok da umurumda değil. Söylenebilirler. Sonuçta ben kendimi ve dışarıyı çekiyorum. Yani tutup halkı çekmiyorum. Bunun için de izin almaya ne gerek var ama anlay- anlamış değilim ama neyse, sorgulamayalım, yapalım. Kural öyleyse öyledir. YouTube kanalım var, çekim yapıyorum kardeşim. Bir kere de Almanya'da kızmışlardı bana. Fiyatları çekiyorum markette. Ne yapıyorsun sen diyor. Dedim YouTube kanalım için çekim yapıyorum. E diyor bir izin alabilirdim benden diyor. Market çalışanı. Dedim bilmiyordum izin almam gerektiğini dedim. Tamam çekmiyorum dedim o zaman. Teşekkür ederim dedi öyle trip atarak. Aa, burası geri dönüşüm merkezi değil mi? Evet. Bidonları falan getiriyorsunuz buraya. Biranın kaplarını, işte su kaplarını getirip oradan fiş alıyorsunuz. O fişi de markette harcayabiliyorsunuz ya da nakit olarak da alabilirsiniz onu sonra. Görüşürüz hadi. Son kez böyle bir göstereyim. Maxima'dan çıktım dostlar. Otobüs durağına doğru gidiyorum şu karşıda. Güzeldi. İçerisi tabii birazcık değiştirmişler ama konsept yine aynı. Eskiden yemek yeme yerleri falan vardı orada. Masalar falan diye hatırlıyorum ben ama belki ben yanlış hatırlıyorumdur. Artık yok. Kahvaltı yapamadım ama otelin yanında bir ufak bir iki diye bir market var. Oradan bir şeyler alıp kahvaltı yapacağım. Ondan sonra trenle Vilnius'a geçeceğim ve akşamki uçağa da umarım ki binip İstanbul'a doğru devam edeceğim. Uçağa binememe gibi bir durumum da var şu anda. Dolu gözüküyor çünkü. Ya birilerinin gelmemesi lazım. Uçakta boş yer olması lazım ki binebileyim. Güzel bir gündü benim için. Değişik duygular yaşadık. Tekrar açar mıyım videoyu bilmiyorum. Son kez göstereyim buraları size. Bir başka MotoRumuz videosunda görüşmeyi ümit ederek diyorum. Evet, acayip de rüzgar var ha. Şöyle yapalım. Eğer açmazsam bir başka MotoRumuz videosunda görüşmeyi ümit ederek diyorum. Açarsam da görüşürüz zaten. Şurada da McDonald's var demiştim ya, bak ileride, orası da karşıda. Otobüs durağı şurada mıydı? İleride bir yerdeydi. Her şeyi hala hatırlıyorum ama ne, kaç puan veriyorsunuz peki? on bir <laughs> yıl sonra da. Yerleri hatırlıyorum yani, şey, nereden biniyorduk, nereden iniyorduk. Onları falan hatırlayabiliyorum.
Abi birçok şeyi de unutmuşum tabii. Birçok şey gördükçe ya da biri bana anlattıkça da hatırlıyorum bu arada. Hani çok da silinmemiş bir şeyler. Şimdi buradan on beş ya da on altı numaraya bineceğim. Merkeze ineceğim. Otobüste ve şey Maxima'nın içinde çekim yapamadım çünkü public alan diye kızıyorlar. İzin olması gerekiyormuş falan. Uğraşamam şimdi onlarla. Neyse görüşürüz, hadi hoşça kalın. Dünyanın bir başka noktasından görüşmeyi ümit ederek diyorum. Bye bye. Bakalım bir sonraki nokta neresi olacak?